Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Burası Karşıyaka, burası Atatürk'ü sevenlerin, Cumhuriyete aşık olanların kenti. Buradan öyle bir vatansever duygu çıkıyor ki, Karadeniz nere, Doğu Anadolu nere, Akdeniz nere, Türkiye'nin her yanına yeter, her yanına yerliyor. Onun için bu kentle biz gurur duyuyoruz ve dedik ki Karşıyaka'da böylesine özel bir günde hangi sanatçıyı davet edelim ki duygusuyla bizimle bütünleşsin. Sizi istedik. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Burada olduğunuz için sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ederim başkanım. Daha en arka, en arka görüyorum, vallahi görüyorum. En arka, sol taraf, sağ taraf, orta taraf. Eyvallah. Saygıdeğer katılımcılar, elleri öpülesi hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, gözleri öpülesi kardeşlerim. Bir yolculuk yapacağız gülen gözler, dost yüzlerle. Çünkü bu akşam, bu hafta, bu periyot çok önemli bir periyot. Çünkü niye? Bağımsızlık benim vazgeçilmez karakterimdir diyen asil ve devrimci insanların günü. Evet. Evet. Bu insanlar kula kul olmayan, ağaya, şıha, şeyhe, aşirete, ya yok böyle bir birey olmuş, omuzlar üzerinde baş taşıyan asil ve uygar insanlar. Evet abi. Dolayısıyla başkanımızın sevgi gemisinde olmaktan bahtiyarım. Çünkü başkanımız bilim insanı ve uygar. O yüzden bizi karşı karşıya getirdi. Biz birbirinin derdinden anlarız. Ve burada Türkiye'min her katmanı var. Her düşüncesi, her inanışı var. Zaten Cumhuriyet'in özelliği bu. Biz bir aileyiz. Ağaç düşer yakınına yaslanır. Bizim bizden başka kimimiz var? Dolayısıyla Cumhuriyet'in o birleştiriciliğini kullanacağız. Hiç kimseyi itiklemeden, öteleştirmeden, hiç kimsenin yaşına, başına, kıyafetine, yediğine, içtiğine bakmadan sadece gözlerine bakarak müzik yapacağız. Bize bu yakışır.
Bize bu yakış. Öteki şeyler bizden uzak olsun. Cumhuriyetimizin özelliği bu. Sevgili dostlar, zaten siz yeteri kadar biliyorsunuz ama şunu söyleyeyim. Biz kimseye tapmadık, kimseye kulluk yapmadık. Ama saygı duyduk. Emeği geçen en başta annemize, babamıza, öğretmenimize, kadınlarımıza yetiştiren onlardır. Çok saygı duyduk, çok sevdik. Ama bu cumhuriyete emek verenlere de kıymet verdik. Tapmadık. Efendime söyleyeyim eğilmedik ama saygı duyduk. Sadece saygı duyduk. Niye? Çanakkale'den Sarıkamış'a kadar bu ülkeye emeği geçenlere saygı duyduk abi. Çok yiğitçe, fedakarca, şarkı söyler gibi hayatını verenlere saygı duyduk. Bu da en güzel şey. Bize bu yakışır. Bize bu yakışır. Yanarım, yanarım, aşk ile yanarım. Kurbanım yoluna. Aleni, aleni, yar kırdı kalbimi. Çıkamam yarına.
Da eşon, dağ başına eşon, o sürmene üstüne, dağ başına eşon. Başında hurma, durma sevdum durma, yolun başında hurma, dur.
Ah benim Sen kalem ol, ben de kağıt. Yarim yarim, çöz beni. Yarim yarim, yaz beni. Yarim yarim, çiz beni. Yarim yarim, çöz beni. Kurban dağlara, yollara, çöllere. Yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim.
Yapması. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılır. Kuru. Ben varım. Ben varım. Yengemiz çok güzel bir şeye, çok güzel bir şeye katkı yaptı. Eyvallah. Tamam. Şarkıyı okuyoruz. Lütfen kabul. <laughs> Lanırıp göğe uçma, uçma sevdiceğim. Aşkın değilim ki seni kaçmaz. Başkası okşanıp sevilmez. Delirme sevdiceğim. Yaktın ciğer. Bütün orkestra. Şeyimsin. Alacak karganın gülüsü, ellerin çiçeğisin. Ne anlatmıştık burada? Çekilmez bir adam oldum. Evet. Ama bu akşam efendiyim. Vallahi efendiyim. Çekil. Ben seni kıskanıyorum. Beni affet. Beni affet sevgilim. Beni affet sevgilim. Ulan ben seni kıskanıyorum. Yarim yarim. Yarim. Nereden bir ara beni, sor beni, bul beni yarim yarim. Doymadım, doymadım bir daha. Sen kalem ol.